Fadime, nereye kayboldu bu sersem?
Kara kaşlı Fadime, ipek kaşlı
Hay Allah'ın cezası!
Ah, no Berkant Bey, bir şey mi söyleyecektiniz?
Yok, hayır hayır, bizim sersem hizmetçiyi arıyordum da affedersiniz.
Ya, öyle mi? Lütfen şu küpelerimi takar mısınız? Ah. Aa, yapmayın lütfen, gıdıklanıyorum.
Sultanım benim!
Amanın gelinimin güzelliğine bakın. Puh puh kırk bir kere maşallah.
Çekil, yolu kapama, çekil.
Bir şu kızın güzelliğine bak, bir de senin teze kokulu Fadime'yi düşün.
Buyurun.
Ver yüzükleri lan.
Buyurun, buyurun. Al baba.
Uzat elini gelinlerin sultanı, sen de uzat elini ulan sıpa.
Al.
Ee, eh, eh.
Ah. Öpeyim elinizi.
El öpenlerin çok olsun kızım.
Öp, öp. Gel kızım, yüz görümlüğünü takayım, gel.
Ah.
Ben bağlarım.
Amanın.
Allah'ım.
Berkant Bey, beni tebrik etmeyecek misiniz?
Zaten başka ne yapabilirim?
Kapıyı dışarıdan kapat. Hadi çık.
Afrodit Hanım, sıranız geldi.
Şekerim. Aa, seanstan sonra beni eve sen bırakırsın şekerim.
Memnun musun ulan sıpa?
Güzel, güzel.
Baba. Buyurun sultanım, güneşim, yollar sizin. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Şey...
Yarın buluşuruz.
Allah'ım kıza bak, ay kadına bak, ay ya! Baba, baba bak lan, çantasını unutmuş.
Anlamadın mı ulan aptal? Kadınlar ardından gelinmesini isteyince mahsus mendil düşürür.
Bak sen, ama bu çanta...
Bak işte mahsustan çantasını bıraktı. Seninle yalnız kalmak istiyor. Koş, fırsatı kaçırma. Horozoğlu olduğunu göster. Heh, hadi.
Şimdi...
Kim o?
Ben Memiş'im.
Allah cezanı versin. Ya Berkant gelirse ne yaparım?
Ne işin var senin burada? Kim çağırdı?
Çantanı unutmuşsun da.
Aa, peki peki, teşekkür ederim. Hadi ver çantayı da git.
Ama şey... Şey ya...
Ne şeyi?
İstanbul'un kızları mahsus unuturlarmış eşyalarını böyle gece beraber yatmak için.
Ne? Kaçırdın mı sen? Ver şu çantayı, ver diyorum! Allah'ın sersemi!
Ay! Mahvolduk! Yandık! Bakma! Ne olur, ne olur sultanım, beni bu vaziyette sokaklara bırakma. Bak ne diyeceğim.
Aa, aa, aa!
Horozoğulların namusu mahvoldu.
Horozoğullarında senin de Allah cezanı versin!
Peki şimdi ben ne yapacağım? Çıplak kaldım.
Sar şunu beline!
Hah, oldu. Dön yüzünü bana. Ay bak bak bak.
Babam geliyor! Gel çabuk karyolanın altına gir, hadi!
Hah, karyulanın altına.
Aa, yok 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 yok, orada yatacak! Olmaz, çık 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 çık!
Ha, peki, peki. Masanın altına.
Tamam, masanın altına!
Ha, iyi buldum, iyi buldum.
Tamam! Aa, yok yok yok, orada yemek yiyeceğiz, olmaz!
Yok. Karar ver ama.
Dolaba, dolaba, dolaba gir, çabuk!
Ha, dolaba, dolaba. İyi.
Dolaba! Ah, Gir, gir çabuk!
Oldu, bak ne diyeceğim sultanım. Ay, pantolonumu diyorsun, pantolonumu unutma.
Gir diyorum! Ay!
Kız salak Raziye, neredesin? Bu kapılar neden böyle açık? Kız sana sesleniyorum, neredesin?
Ay, ay, ay. Yavrum.
Ne arıyorsun burada?
Sana ne lan? Asıl sen ne arıyorsun benim nişanlımın evinde?
Ne nişanlısı? Sen her yerde başıma bela mısın be?
Ben...
Burası benim evim. Hadi çabuk bas git buradan, yürü!
Tutma! Ulan bir mimrik! Anla şimdi. Senin aklından sorun var oğlum. Burası benim nişanlım Afrodit Sultan'ın evi. İnanmadın değil mi? Gel. Gel gel. Bak. Gördün mü? Ne haber? Nasılmış? <laughs>
Aa, aa, aa!
Fadime. Kara kaşlı Fadime. Kız, senin ne işin var burada bakayım?
Aa. <laughs> Ben Berkant Bey'in hizmetçisiyim.
Hah, bak bu da benim eski nişanlım. Demek ki bu ev iki kere benim sayılır. Haydi bakalım, şimdi sıra sende. Yürü bakalım taş arabası. Yürü.
Dur ya, dur!
Ulan.
Kız, ne diyor bu deli?
Bir mimrik.
Hey!
Eskiden nişanlımdı. Ama şimdi boşadım. Al pantolonunu da.
Peh.
Hadi çok konuştuk.
Geç.
Defol artık.
Bir dakika, dur. Afrodit'imi almadan bir yere gitmem. E, bak.
Ee, bana bak Horoz Efendi, burası benim evim dedim.
Pekala.
Hala ne Afrodit'i sayıklıyorsun?
Bir dakika. Dur bak, anladım, gözümle gördüm, şu kapıdan geliyor. Ha.
Dedim.
Tutma.
O kapıdan girdiyse şu pencereden çıkmıştır.
Hangi pencereden?
Allah'ın cezası buradan.
Bak, ya o kapı bu be.
Hay Allah senin cezanı versin.
Allah, Allah senin cezanı versin. Ya nişanlım benim. Onu istiyorum.
Ya seni kim başıma musallat etti?
Ya, ya, aç kapıyı. Nişanlımı istiyorum. Aç diyorum kapıyı.
Kız ne dolaplar çeviriyorsun? Bu Allah'ın hödüğü ne arıyor evimde don gömlek?
Şey, Afrodit Hanım sahiden gelmişti de.
Çıldırdın mı? Afrodit'in ne işi var burada?
<laughs> Seni sormaya gelmiş.
Beni sormuyor mu? Buraya mı?
Tabii buraya ya. Ah, o kadar çok beğeniyormuş ki seni. Hep anlattı durdu.
Beni beğeniyormuş demek. E, nereye gitti? Bir haber bıraktı mı?
E, tabii haber bıraktı ama sen fırsat vermiyorsun ki söyleyeyim. Ya, ya işte tabii, tabii yarın hayvanat bahçesinde bekleyecekmiş. Tam saat dörtte gelsin dedi. <laughs>
Ah, Allah cezasını versin Afrodit'in. E, gitsin hayvanat bahçesinde o hödüğü beklesin.
Yani gitmeyecek misin?
Boş ver.
<laughs> Peki kıskanmıyor musun Memiş Horoz Bey'le gezerlerse?
Umurumda mı sanki? Amasya'nın bardağı biri olmazsa biri daha. Yüz verdik şımardı. Ah Oya! Aslında Oya'nın tırnağı olamaz.
Peki hani ölecek kadar seviyordunuz onu?
Ben çok maymun iştahlıyımdır. Geçti. Şimdi aklım fikrim Oyacığımda. Yarın Goldfinger'de buluşup dans edeceğiz. La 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 lam, la la la.
E, hani o, o sizi sevmiyordu artık.
Şimdi seviyor, hem de deliler gibi seviyor. Ee, fazla gevezelik ettik. Hadi git de zıbar artık. Afrodit'i görürsen de söyle. Evime falan gelmesin.
Gidin bu.